Şarkıcı Demet Akalın kredi kartından 7000 TL çekilince büyük şok yaşadı. Gerçek kısa sürede ortaya çıktı. 7 yaşındaki kızı sosyal medyada canlı yayına katılmış, ücretli hediyelerden yollamıştı.
Kalbim hep alacaklı.
HK. HK'de bir dakika.
Kredi kartımdan 7000 lira çekiliyor. Bu nasıl bir sahtekarlık?
Kızı canlı yayına katıldı, sosyal medya fenomenine 7000 lira yolladı. Faturayı gören ünlü şarkıcı büyük şok yaşadı.
Yani bu nasıl bir soygunculuk arkadaşım? Aa, hayatımda böyle bir şey görmedim.
Soyguncu denmesine gerçekten kalbim kırıldı.
Demet Akalın geçtiğimiz günlerde TikTok fenomeni Özgür Balakar'la evinde video çekmiş, sosyal medya hesabından paylaşmıştı.
And let your homeboy hit it.
Demet ablaya gitmiştik ya hani Hira'yı görmeye falan gitmiştik.
Ünlü şarkıcının 7 yaşındaki kızı Hira o fenomenin canlı yayınına katıldı, ücretli hediyelerden yolladı.
HK. HK'de bir dakika.
O bize gelen kızlardan birinin canlı yayınına giriyor. Kız bana çiçek gönder, böcek gönder. Teşekkür ederim Hira. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor.
7000 lirası giden Akalın isyan etti. Özgür Balakarsa sahtekarlık iddialarına böyle yanıt verdi.
Hediye atan kişinin kullanıcı adı da HK isimli bir kullanıcı adıydı. Eğer sensen bana bir tane gül gönder. Gülün de fiyatı 30 kuruş falan bu arada. Geri atarım Demet abla yani. Sakin ol, sakinleş.
Demet Akalın anne babaları da uyardı.
Anneler babalar uyarıyorum.